Sevilmemek zor mudur? Ömrüm ama sevildim mi bilemiyorum. Ağlamak çok zor, ağlamamak çok zor, ağlayamamak çok zor. Her gün seni kaderimden dileniyorum. Bir dilenciyim senden aşkı dilenen, her fırsatta hor görülüp belki gülüp alay edilen bir dilenciyim geleceğini bilmeyen, senden ne para ne de pul ne de acımanı bekleyen, kırdın kırılmayan gururumu ve o çok değer verdiğim onurumu serdim yollarına. Ömür boyu besledim, büyüttüm, yaşatan umudumu bekliyorum her gün.
Video mu çekiyorsunuz?
Seni görmek için ve çizmem için kaderimin yolunu, yolunu.